Yolcularımızın dikkatine, Zonguldak Ereğli istikametine giden Nilüfer Turizm'in sayın yolcuları, aracınızın hareket saati gelmiştir. Lütfen yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Herkese selam arkadaşlar. Bugün yine ETS'deyiz. Aracımızı çalıştıralım, havamız dolsun. Bismillah. Evet arkadaşlar, altımızda NEOPLAN TOURLINER çift dingil var. Ve arkada bagajlısını seçtim bu sefer. Evet, mod sahipleri İsmail Arslan ve Emin Doğuş Güraksın arkadaşlara da çok teşekkür ederiz böyle bir mod yaptıkları için. Evet arkadaşlar, Oyuncuyuz Biz ekibin yaptığı Türkiye haritası 1 versiyon 2 modundayız. Gerede'den Ereğli'ye yolculuk yapacağız. Hadi bakalım, zaman kaybetmeyelim. Hadi yolcu kalmasın. İndir baba imdadı. Tak geriye. Bismillah.
Sayın konuklarımız, bütün koltuklarda emniyet kemeri bulunmaktadır. Ön sıra ve arka kapı girişindeki koltuklarda oturan konuklarımızın kullanması yasa gereği zorunludur.
Evet arkadaşlar, diğer videolarımda da bahsettiğim gibi nihayet 1.2 versiyon haritaya kavuştuk. Buradan emeği geçen öncelikle Hakan kardeşime ve onun ekibi Oyuncuyuz Biz ekip moda gerçekten çok teşekkür ederim. Gerçekten harika işler çıkarıyorlar arkadaşlar. Allah emeğinizi zayi etmesin. Bugün farklı bir şey deneyeceğim arkadaşlar. İnşallah hoşunuza gider.
Aklıma öyle geldi. Şöyle bir değişiklik olsun dedim. Çek baba rötarı. Rötarımızın sesi çıkmıyor da olsun. Nasıl bir şey deneyeceğimi şimdi söylemeyeceğim. Sürpriz olsun. Evet arkadaşlar, anonslu videolarımız tüm hızıyla devam ediyor. İşte yavaş yavaş ilerliyoruz. Allah nasip kısmet ederse böyle de devam edeceğiz. Durumlar iyi şu anlık. İzlenme çok güzel.
Sayın konuklarımız, 30 dakika sürecek olan yemek ve ihtiyaç molası vereceğimiz dinlenme tesislerine girmek üzereyiz. Aracımızdan ayrılırken değerli eşyalarınızı yanınıza almanızı ve süre bitiminde araçtaki yerlerinizde hazır bulunmanızı önemli rica ederiz.
Sayın konuklarımız, hoş geldiniz. Firmanız yarım saat yemek molası vermiştir. Teşekkür ederiz.
Lütfen dikkat! Nilüfer Turizm'in sayın yolcuları. Otobüsünüzün hareket saati gelmiştir. Araçtaki yerlerinizi almanız önemli rica olunur. İyi yolculuklar diler, teşekkür ederiz.
Evet arkadaşlar. Öyle bir şey yaptım.
Değişiklik olsun dedim. Her zaman her zaman aynı olmasın. Umarım beğenirsiniz. Evet, dinlenme tesisine girdik çıktık. Yine güzel anonslarımız eşliğinde. Kaç kilometremiz kalmış? 210. İyi. 90'a sabitle baba. Öfül öfül gidek. Evet. Bu arada bu gideceğimiz Ereğli tarafı yeni yapıldı. Akçakoca, Ereğli, oralar yeni yapıldı. Hep beraber şimdi göreceğiz o yolları. Haritaya kavuştuk artık. Bol bol haritada otogar videoları çekmeye devam edeceğiz tabii ki. Yine bir akşam güneşi batıyor. Yine bir güneşin batışına denk geldik. Hava ambiyansı gerçekten çok güzel.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Haritada ufak tefek tuşlar olmuş. Bu arada bir rotarımızı asılalım. Çek baba. Ha şöyle. Böyle ufak tefek hatalar vardı. Onlar ne tüm giderilmiş. İşte 3 tane ki 3 tane mi tam bakmadım. Hemen haritayı alalmaz video çektim. 3 tane falan herhalde bir otogar eklenmiş. Yollar eklenmiş, yeni yollar. Allah razı olsun. Oyuncuyuz biz ekibe ve Hakan kardeşime. Ona da buradan tekrar selamlarımı yolluyorum. Çek baba rötarı. Abo. Öfül öfül öfül. Bak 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 bak. Emmim de rötarı çekmiş. Bak. Çek. Sabitle 90'a. Şivayn şivayn gidek. Ne olmuş orada? Çek baba rötarı. Orada bir şeyler olmuş. Vallahi mı diyorsunuz? Vallahi benim hiç umurumda değil. Aradan kayarım. Kusura bakmayın. Gene ağzını mı ayırdın gene? He? Sanıttı gene. Gene sanıttın mı gene? Zaten sanı diyorsunuz öyle. Aman abi benim yolumdan alıkoymayın da. Bak baba sola. Devam et. Zonguldak Düzce. Devam et baba. Baba ne yap lan lan? Düzce'den geçiyoruz. Düzce'den bizi izleyen herkese selam.
Bak bu yollar yeni dizayn edildi. Bu yollar yeni. Düzce'den çıktık. Şu havanın ambiyansına bak ya. Muhteşem değil mi ya? Öf. Vallahi diyorum bak. Muhteşem ki ne muhteşem. Akıyor lan. Vallahi akıyor. Abo. Az daha da biz akıyorduk ha. Çek baba rötarı. Evet, Akçakoca. Yeni ilçemiz. Böyle sarı şeritli marı şeritli çok güzel olmuş ya. Bak. Vardı. Adamı arkadan vurdu ha. Ama. Gelme lan. Lan yürü. Arkadan vurdu küteden ha. Bak. Ya bak nasıl belli oldu hemen Türkiye haritasına geldiğimiz. Gördünüz mü? Vallahi diyorum bak. Ya. Tam Türkiye'deki her şeyi bu haritaya dökmüş arkadaşlar. Haklı olarak tabi. Ne yapsınlar abi? Gerçekteki neyse aynısını oyuna dökmüşler. İşiniz gücünüz rast gitsin. Evet arkadaşlar. Akçakoca'dan bizi izleyen herkese selam olsun. Bu arada Ereğli, Zonguldak, Ereğli'ye yaklaştık ha.
Oo, yollara baksana ya. Muhteşem değil mi ya? Öf öf. Çek baba rötarı. Ereğli'ye geldik. Zonguldak Ereğli. Ereğli'den bizi izleyen herkese selam olsun. Biliyorsunuz bir Konya Ereğli var, bir de Zonguldak Ereğli. Şu evlere mevlere, o atmosfere bak ya. Asıl rotöre.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemli hatırlatır, esenlikler dileriz.
Evet. Hemen peronumuza duralım. Ve videomuzu orada sonlandıralım. Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.